Evet. Bugünkü videomuz kawaii bir günlük nasıl tutulur? İlk önce dışarısına geliyorsunuz. Bu benim günlüğüm. Bir de flu bir ortamda olduğumuzu fark etmişsinizdir. Gizemli görünmesi için böyle yaptım. Burada da ma çıkartmalarımızı görüyorsunuz. Bunlar kawaii çıkartmalarım günlüğüm için. Bunları ben takı dünyasından aldım. Tanesi üç renk bunlar. Pembe var, mavi var, mor var. Pembe, mavi ve mor var. Bunlar pullarım. Bunları da takıyorum. Çünkü bunları artık takı dünyasında bulamıyorum. Evet, takı dünyasından bunlardan daha çok getirmesini istiyorum. Burada da iç var. Günlüğümün içi. Dur. Bak burada bir örnek sayfamız var. Size ışıklı bir video çekeyim mi? Bak bu da günlüğümüzün süsleri. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İyi günler.